Merhaba arkadaşlar. Benim e, vlog yaptığım motosikletim bu. YUKİ Legend Z N yüz. yüz cc'lik bir motor. Ben bunu ikinci el aldım. İlk motorum. Ne kadar? iki bin beş yüz liraya falan aldım. Bir, bir buçuk sene önce. <clears throat> Çok klas, hoş, güzel bir motosiklet aslında. Bunun pek bir videoları yok YouTube'da. Tamir, edevat falan filan. Ben genelde nostaljilerle beraber tamir videolarına bakıyorum. Ona göre bir şekilde uyum sağlattırıyorum. M direksiyon. Ben direksiyonuna bayılırım bu nostalji motorların. Gösterge paneli şu şekilde. yüz kırk ibremiz var. Ama bu yüz cc olduğu için ben yüz yüz onu falan gördüm. Şu anda tabii motorum biraz yağ yaktığı için şu anda doksanlara falan seyrediyorum. Burada bir ee, neydi onu? Akü panelimiz var. Voltaj göstergesi. Burada zaten depomuz var. Hepsi beraber bir tek göstergede toplanmış. Nikelaj direksiyon. Arabaya da benziyor. İki kişilik motor. Ben şu şeyi ekstradan yaptırdım. Yani daha doğrusu kendim çizdim, kendim yaptım. Sadece kaplattım filan. Güzel bir top case'imiz var. otuz iki litre. Zaten bana yetiyor. Arkadan görüntüsü şu şekilde. Mor şeytanımız var. Video çekeceğiz ya. Ne kadar çok ses, gürültü, köpek var. Bu motorları piyasada fazla göremiyorsunuz ama gerçekten ben bununla yani araba tarzı, arabamı sattıktan sonra bu motoru kullanıyorum ben. Hayatımdaki ilk motor ve severek kullandığım bir motor. Tavsiye eder misiniz derseniz gerçekten tavsiye ederim. Herhangi bir problem çıkartmadı bana hiç. Lastiklerini değişmedim. Ön lastik neydi? Duro marka. Nikelajları çok güzel ya. Çok tatlı bir motor. Ben çok beğeniyorum. Tipi de çok harika. Kurbağacık gibi. Şu direksiyon zaten nikelajlar falan beni bitiriyor. Ben bunu sadece direksiyonun şeklinden dolayı sevdiğim için aldım.
Yani motor böyle. Motorların neyse hiçbir tanıtım yok YouTube'da. Bir kişi de var sadece top speed yapmış. Aynalarına bakalım mesela. Aynalar nikelaj. Bu bizim ördeğimiz. Kıvo'da görmüştüm ben bunu. Çok hoşuma gitti. AliExpress'e denk geldiğim için aldım. Böyle bir siperlik yaptım. Şurada telefon tutacağımız var. Navigasyon falan filan kullanmak için. Ben bunu genelde eşimle beraber kullandığım için zaten şuraya ekstradan bir oturak kısmı yaptım kendim. İki kişi şu anda yayla gibi, araç gibi takılıyoruz vallahi, araba gibi. Yan profili bu şekilde. Motor güzel. Tavsiye ederim. Fiyat olarak geçen sene ben ikinci el aldım bunu. iki buçuk liraya aldım. Şu anda herhalde babanın satsan üç buçuk dört lira falan yapıyor yani bu modeller. İş görüyor mu? Muazzam şekilde bir iş görüyor. Fazla fazla görüyor yani. Yaz gelsin de işte havalar biraz daha güzel ısınsın, deniz havası açılsın. Şöyle bir şilimili yapalım. Şekli, şemali tavsiye edebileceğim motor. Bunun şu anda piyasaya ellilikleri çıktı. Bu yüzlük, yüz ellili falan da var herhalde bunun, yanlış bilmiyorsam. Güzel, konforlu, Vespa tarzında. Bir yere gittiğin zaman böyle dikkat çekiyor. Hoş, şirin, sempatik bir şey. Ufak ufak videomun sonuna geleyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.